Merhaba, Beyşehir Ali Akkanat İşletme Fakültesi 2015 yılı ilk mezunlarından Ali Saldıran. Bölümümüzün özel sektördeki yeri bir işletmede tüm departmanlarında çalışma imkanı sunuyor. Ben şu anda dünya genelinde faaliyette bulunan Burger King, Popeyes, Arby's, Subaru restoranlarının Türkiye genelinde bünyesinde barındıran Fastat Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ'de Antalya Bölge Lojistik Uzmanı olarak görev yapıyorum. İşletme bölümü mezunu olarak bizlere bu imkanı sağlayan Selçuk Üniversitesi ve sayın hocalarımıza katkılarından dolayı teşekkür ederim.
Hola, ¿cómo estás? Ben Selçuk Üniversitesi Beyşehir İşletme Fakültesi Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik sınıfı son sınıf öğrencisi Beyza Öztürk. Okulumun anlaşması olan Erasmus programıyla üniversitede Illes Balears Üniversitesi'nin öğrenim hareketliliğiyle 6 aylığına Mallorca'ya geldim. Ve şu an gördüğünüz gibi Mallorca'dayım. Bana bu imkanı tanıyan tüm fakülte hocalarıma teşekkür ediyorum ve fakültemi çok seviyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Osman Nurullah Berk. Selçuk Üniversitesi Beyşehir Ali Akkanat İşletme Fakültesi 2016 İşletme mezunuyum. Şu anda mezun olduğum fakültede burada araştırma görevlisi olarak görev yapmaktayım. Aynı zamanda öğrenciyken üyesi olduğum öğrenci topluluğunun, yani Selçuk Üniversitesi Kuş Gözlem Topluluğu'nun akademik danışmanlığını yürütmekteyim. Bana bunca imkanı tanıyan fakülteme sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Sağlıklı günler diliyorum.
Merhaba, Beyşehir Ali Akkanat İşletme Fakültesi Yönetim Bilişim Sistemleri Bölümü ilk mezunlarından Sümeyye Ünal. Bölümümüz her zaman gelişime açık bir bölüm. Fakültemizin öğrencilerine desteğiyle sunmuş olduğu laboratuvar ve çalışma ortamları sayesinde kendinizi geliştirebilirsiniz. Fakültemizde yapılan etkinliklerin desteğiyle bu gelişim daha da pekiştirilmektedir. Ayrıca Kredi Yurtlar Kurumu'na ait yurt binalarının kampüse yakın olması biz öğrenciler açısından büyük bir avantaj.
Merhabalar, ben Sevcan Uslu. Selçuk Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik Bölümü 2021 ilk mezunu, ayrıca bölüm birincisiyim. Bunun yanı sıra Uluslararası Ticaret Topluluğu kurucu başkanıyım. 4 yıllık öğrenim hayatım boyunca hem topluluk hem de akademik çevremin katkıları sayesinde şu anki kariyer planlamamı dolu dolu ilerletmekteyim. Siz arkadaşlarıma da geniş kapsamlı iş olanaklarına sahip ve önü kapanmayacak olan bu bölümü seçmenizi tavsiye ederim.
Merhabalar, ben Muhammed İkbal Sırdaş. Beyşehir Ali Akkanat İşletme Fakültesi Yönetim Bilişim Sistemleri Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Yönetim Bilişim Sistemleri Topluluğu ve fakültemizin destekleriyle katılmış olduğum Teknofest Festivali'nde Oray takımı olarak finale kalmış bulunuyoruz. Bu imkanı bulduğum için çok mutluyum. Fakülte hocalarıma teşekkür ediyorum. Selçuk Üniversitesi'nin bir mensubu olmak benim için büyük bir ayrıcalıktır.